Selamlar arkadaşlar, Game Loop TR'ye hoş geldiniz. Yeni bir oyuna karşınızdayım. Farming Simulator. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Şahsen ben çok beğeneceğim gibi gözüküyor. Başlayalım. Harika bir oyun gibi gözüküyor arkadaşlar. Oo, girişleri baya güzel.
A wise man once said, to forget how to dig the soil, tend the earth, is to forget ourselves.
Harbiden güzel.
Well, maybe some have, but a few of us still know.
Hep beraber izleyelim.
You got to be willing to put in the time, make the sacrifices, and the hard choices. The job's got its perks, don't get me wrong. The sweet smell of the morning dew, the way the warm sun and the cool breeze can dance across your skin. But don't think it's a game. The farm's got a way of sorting the wheat from the chaff. Just remember to keep your wits about you. You fall, you get back up again.
<laughs>
Because this is more than just a job. It's a calling. Who else would choose to wake up early in the morning, tear up their hands working in the fields all day, and then spend the evening planning how they're going to do it all over again, better, tomorrow? Day after day.
Efsane ya.
Season after season.
Harbi efsane arkadaşlar.
Year after year. That's a calling that's never ending. It stretches far forward and back from us as long as farmers have been tending this earth. And farmers will be around as long as such a thing exists. Tomorrow is secured by those willing to dirty their hands today. So when you feel alone out there in the field, just remember you're not.
You're not crazy.
Think about all those that have come before you and all those that'll follow. Plant today, harvest tomorrow.
Ha, iyi iyi. Güzel, beğendim. Tipimiz nasıl olsun acaba? Tipini elbiseye değiştirebiliyoruz. Ne güzel ya, vay be. Bu olmaz lan, bu ne böyle ballı şey gibi. Ballı adam. Horse. Robot gibi olduk lan. Ne?
Bence ben ne seçeyim arkadaşlar biliyor musunuz? Kafam nasıl olsun? Kafam böyle olsun. Saçlar, sakal, bu iyi. Bu da güzel. Şapka gerek var mı ki? Bunlara motorcu gibi olduk. Bu iyidir ya. Eller hiçbir şey olmasın. Gözlük iyidir. Şu iyiymiş ya. Ne oldu lan daha demin? Başladık galiba. Yardım menüsünü aç. Şu an yardım menüsü gerekmiyor. Şimdi devam edelim. 1500 euro var. Burada ne yapacağız? Sanırım ben araba bulmaya çalışacağım galiba. Araba ya da traktör olabilir. Hepsinden bir tane. Bir saniye bakayım burada var mı? Evet bakalım az kaldı. Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyor. Geliyor. İçinizden geçiyor. Şimdi buraya gideceğiz. Ve bizi neler bekliyor merak ediyorum ben de. Bunların da ekilmesi lazım galiba. Sürülmesi gerekiyor yazıyor. Aynen sürülmesi gerekiyor. Sürüldükten sonra güzel para alacağız o zaman. Manzara güzel yalnız ya. Harbiden neresi burası lan? Nereye düştüm abi ben ya? Ne yapacaksınız bana abi? Siz kimsiniz abi?
Amerika'nın president.
Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Benim makinem nerede? Nerede lan benim makinem? Kardeş bana makine verin ben çalışayım. Şimdi burada makine lazım değil mi? Geldim Emioğlu. Oğlum ne oluyor ya? Yanıp sönüyor, bu ne? Bu ne olmuyor ya? Aynen. Tamam. Ne yapacağım bununla? Şimdi. Nasıl kontrolünü değiştir. İşçi menüsü aç. Tamam aldık bunu. Şimdi ne yapacağız? Ne yiyeceğiz?
A few moments later.
Güçlü galiba. Boruyu aç diyor. Isıtıcı aç diyor. Bu açılırken kapatılış olmaz.
Nasıl ya? Ha şu, önden mi yoksa? Aynen. Bak şimdi oldu arkadaşlar. Buldum. Evet. Evet. Hemen paramızı alalım. Sonra yeni şeyler alalım kendimize. Hemen gideyim de o şeyi halledeyim de sonra. Oğlum o fabrika başıma bela oldu ya. Fabrika başıma bela oldu. Anasını satayım. Onu nerede aldım ben ya? Elim değdi bir anda. Hemen aldım lan. Abi böyle bir şey yok arkadaşlar. Harbi böyle bir şey yok arkadaşlar. Lan yanlış mı gidiyorum ben? Tamam. Seni. Oğlum şu şeyi aldık ya. Elimizdeki şey var ya, o ağırlaştırdı araba ya. Artık makine mi neyse. Geliyorum kardeş, geliyorum. Bekle beni. Uça uça geliyorum kardeş, uça uça.
Tabii efendim.
Arkadaşlar her zamanki gibi devam edeceğiz buradan. Çok kötü şeyler düşünüyorsun. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Gelip gidiyorsun aklımdan gitme. Gelme gitme gelme. Gelme gelme gelme. Gelme abi gelme. Oğlum arkamdan gelme lan. Neyse sen git, sen git. Hadi git. Arkamdan geliyorsun ya sürekli. Baş belası oğlum. Rahat rahat gidiyor ne güzel. Uçuyor gidiyor ya adam. Altında bir araba var. Hava atıyor arabayla. Deniyor. Oğlum ne kadar uzatmış bu anasını satayım ya. 20 ile giderse tabii ki böyle olur. Bu nasıl olacak şimdi? Ha, yukarı gitmiş değilmiş böylemiş. Böyle. Adam ezdik. Ulan nasıl bir şey lan? Bir saniye. Yanlış gelmedi değil mi lan? Yanlış değildir ya. İnanıyorum biz yapacağız bu işi. Karıştırıcı çalışacağız biraz sonra. Karıştırıcıdan sonra da hemen işimizi halledelim. Ondan sonra hemen paramızı bitirip kendimize yeni şeyler alalım. Kazı bunları ganco. Genci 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 genci. Buna şimdi böyle yaptık. Ne oldu sonra? Bir saniye genci, bir saniye. Harbi güzel oldu ama arkadaşlar. Şimdi iş yaptık bak. Şimdi bir şey benzedi. Şimdi bir şeye benzedi. Manzara da süper. Bana olsun. Süper to. Loto loto. Genco gel, arka gel. Sağ gel, sol gel.
Düz gel. Önden gel. Arkadan gel. Gel gel güzelim gel. Gel gel güzelim gel. Gel gel güzelim gel böyle. Dom dom kurşunu.
Ne konuşuyorsun lan değişik.
Parayı alacağız. Sonra gideceğiz. Kendimize bir yer alacağız. En büyük hayalim neymiş benim? Motor aldıktan sonra arkaya bir gacı atacağız. Uçacağız oradan buraya, uçacaksın buraya, oradan buraya. Gideceksin, geleceksin. Gideceksin, geleceksin. Gideceksin, geleceksin. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Artı 18 videolarımız olabilir bazen. Sıkıntı olmasın. İzlemek istemeyen izlemesin arkadaşlar. İşinize gelirse gelsin. İşte. Bana ne abi? Bana mı sordular onu yaptılar sana? Bekleyecek kardeşim. Ben siz bekleyecek dersem bekleyecek. Biz buraya çalışmaya geldik. Boş kimse veremez bu arabayı. Makineyi mi artık arabayı mı biz bilemeyiz. Bilemem kardeş. Bilemem kardeş. İzmir'in bağını yemeden, üzümü yemeden bilemem kardeş.
Ne çıkacak?
Yine saçmaladık bir şeyler. Saçma sapan konuşmalar. Her zamanki gibi arkadaşlar. Bu boru ne işe yarıyor arkadaşlar? Boru ne işe yarıyor? Ya boru yapınca ne oluyor mesela? Kesici kaldır. Karıştırıcı katla diyor. O ne demek? İşçi kirala. İşçi kiralasak biz zarara gireriz. Niye kiralayayım ben? Tamam, devam. Devam, devam, devam. İşçi kiralayacağımıza kendimiz çalışırız daha iyi arkadaşlar. Bence mantıklı bana göre. En mantıklısı kendiniz yapın işleri. Daha karlı olur. Her zaman kendi işini kendin götüreceksin. Biz böyle öğrendik. Böyle devam ediyoruz. Dön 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 dön. Şunu kapat ya. Burayı kapat. İşimiz yok burayla. Hiçbir şey kaldı mı acaba? Ya daha kalmadı sanırım. Temizlendi komple. Ulan akrep gibi gözüküyor ha. Burası tamam. Lan niye gösteriyorsun hala? Yapmadım mı ben burayı? Niye hala gösteriyor? Uğraşamam kardeş. Uğraşamam. Uğraşamam. Bu ne? Big Roller Truck. Ne mesela? Eşyamızı alalım gelelim. Arabamızı alalım.
Koş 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 koş. Lan fabrika aldık yanlışlıkla. Vay anasını satayım ya. Abi burada tarlayı da belki şey yapabiliriz. Buraya da belki şey yapabiliriz. Kireç gerekiyor demiş. Kireç yaparız sonra. Bunu mesela bağlayacağız galiba sanırım. Ya buna mı bağlayacağız lan? Sen gel bakayım. Gel abicim. Ama ondan önce şuraya bakalım. Çeşitli diyor. Ne demek? Bilmiyorum onu. Buğday falan şey yapıyor galiba. Elde var diyor. Elde sıfır. Bunu alalım mı acaba? Oğlan 5000 dolar. Euro pardon. Ayarla diyor. Teknolojisi disli tırmıklar. Belirleme makineleri. Bibreciler. Ekiciler. Arkadaşlar römork alacağız. Sonra römork var mı lan? Remork, remork, remork. Bu ne? Bu ne, bu ne? En güzelini mi alsak ya? Bu 1 milyon 400 bin mi ya?
750 milyon.
1 milyon 400 bin galiba arkadaşlar bu ya. Oğlum bende 1 milyon 400 bin mi varmış? La ben de zannediyorum şey ya. Bir alalım bakalım nasıl oluyor. Öyle diyelim. Satın al desek. Bunun tekerlekle falan da değiştiriliyor. Her işlem saati 750 dolar. Evet mantıklı. Tamam burada. Oğlum bende zaten römork varmış ya lan. Akıllıyım ben lan var ya. Gidelim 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 gidelim. Koşalım gidelim koşalım gidelim. Gidelim gidelim hadi gidelim. Oğlum bizde 1 milyon 402 bin euro var. Oğlum lan biz ne yapmışız öyle? Business adamların parası her zaman yüksek olur. Ya 1 milyon 402 bin var ya da 1402 dolar var, euro var. Bence 1400 euro var ya. O kadar çok zengin olmayız. O kadar param olsa burada ne işim var arkadaş? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Haydi haydi gidelim, haydi gidelim. Bas gaza, bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Dal kapısı. Bu bırak kalsın mı şimdilik? Ben hemen koşayım. Hemen bas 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 bas. Hızlı hızlı hadi hadi hadi. Çabuk ol lan, çabuk ol. Ne öyleysen, ne öyleysen. Gidiysen, gidiysen. Çabuk oluysan, geliysen. Oğlum bana bizim işe benziyor lan. Orada da aynı böyle yapıyoruz. Harbiden aynısı benziyor.
Bana ne?
Tamam şimdi biz şey alacağız arkadaşlar. Baler alacağız, yükleyici. Hemen hemen alalım hemen.
Baler, baler neredesin baler? Taşıyıcı, ağaçlar, önlük ticaretler, düzleştiriciler, sıkılaştırma, balya ekleyiciler, balya makineleri, balya makineleri olması lazım. Bir saniye, balya sarıcılar değil, balya yükleyiciler olması lazım arkadaşlar. Şunu direkt alsam mı ya? Yükleyiciler. Bu ne mesela? Bunu önce alacağız arkadaşlar. Kirala. Sonra sanırım bunu da alacağız. Ama önce şunu götürek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.